A tarafından Phoenix dönüyor ona göre.
Aklında tut, olmuyorsa bak yaz avucuna. Bir Kasım sabahı gelme beni boğazla. Dünyanın affına sığınmak en büyük hata. Huzurunu bey kardeşim, mevsim normalleri. Merak etme, son bir hata yapıp öyle gideceğim. Ufukta kaybolurken en kızıl güneşler. Düştün aklıma sebepsiz her akşam. En güzel yerinde gittin işte her şeyin. Kefilsiz peşinatsız rezil bir haldeyiz. Saymayız bunu, bir daha bekleriz. İz tutan bir ayna gibiydik habersiz. Müsaitseniz biraz bıçak bileyleriz. Fevkalade Mayıs akşamında üstüne yağmur yağan ceset gibiydim her şeyin ortasında. Yüzümde inceden tuhaf bir gülümseme. İnatlı her koşulda seven hayata. Soğuktur orada şimdi akşam. Tas tamam, tertemiz bir cinnetim var. Basbaya yanlış ölüyorduk da burada. Sır gibiydi her şey, inatla saklanan. Karıştı hesaplar bir akşam. Ömrümün küsuratı darma duman. Sonunda ağlanan bir film değildi maalesef bu. Sustum, konuşmak da olmuyordu. Boşuna silme, hiçbir suyla çıkmaz. Gerek yok galaksilerde bilim kurguya. Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta. Güneşli günler bekliyordu bizi hesapta. Burada olmadı, belki başka hayatta.